Evet. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nerede kaldık? Birleşik fiillerdeyiz, değil mi? Dün sizlerle yardımcı eylemle oluşan birleşik fiili yaptım. Her şeyini anlattım. Bu cepte. Bugün ne yapacağım? Bugün de arkadaşlar kurallı birleşik fiil anlatacağım, tamam mı? Kurallı birleşik fiil anlatıyorum. Hadi başlayalım. Kurallı birleşik fiiller. Bunun bir diğer adı özel birleşik fiildir. Sakın unutmayın. Özel birleşik fiiller. Hani ben Instagram hesabımdan ne yapıyorum? Şarkılı paylaşımlar yapıyorum değil mi arkadaşlar? İşte şarkılarda geçen kelimelerin anlamından bahsediyorum. Ya da kelimelerdeki <coughs> dil bilgisi kurallarından bahsediyorum. Bunu biliyorsunuz. Bilmeyenler varsa Instagram hesabımı takip edebilirler. YKS_Master Nazli. Geçenlerde dedim ki, ya dedim bizim dedim sanatçıların birçoğu şarkılarında hep yeterliliğin olumsuzunu kullanıyorlar dedim. Ha, yeterliliğin olumsuzu. Hocam yeterlilik ne ya? Arkadaşlar işte size bu başlık altında ne anlatacağım biliyor musunuz? Yeterlilik birleşik fiilini anlatacağım. Tezlik birleşik fiilini anlatacağım. Yaklaşma birleşik fiilini anlatacağım. Sürerlilik birleşik fiilini anlatacağım. Ve bunların eklerinden bahsedeceğim. Bunların kendilerine has özel ekleri olduğundan bahsedeceğim. Kurallı birleşik fiilin bir diğer adının özel birleşik fiil olma sebebi de buradan geliyor. Burada anlatacağım fiillerin kendilerine has özel ekleri var. En önemlisiyle başlayalım mı? En önemlisiyle başlıyorum. Peki ne? Fiilin yanına, önce şunu söyleyeyim. Fiilin yanına ne gelecek? Ebilmek, ivermek, e yazmak, e kalmak, e durmak, e gelmek. Burası bir fiil. Bunlar da birer fiil. İki tane fiil yan yana gelecek. O zaman yapısı sorulursa ne diyeceksin? Birleşik diyeceksin. Peki sana birleşiğin çeşidi sorulursa bak bakalım etmek olmak var mı? Yok. O zaman yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil demeyeceksin. Ne diyeceksin bunlara? Kurallı. Bak buraya özel ekler yazdım. Bak buraya e bilmek, özel bir ek yazdım. İ vermek, e yazmak, e kalmak, e durmak, e gelmek. Kurallı, özel ekler yazdım. Adı oradan geliyor zaten. Kurallı birleşik fiil ya da özel birleşik fiil. Neye dikkat edeceksin biliyor musun? Hani bir önceki videoda yardımcı eylemle oluşan birleşik fiili anlatırken sana ne demiştim?
Düşme ya da türeme olduysa bitişik yazacaksın. Düşme türeme olmadıysa ayrı yazacaksın demiştim. Peki burada ne yapacağız? Burada arkadaşlar istisnasız. Bak istisnasız. Bunlar nasıl yazılır? Daima bitişik yazılır. Daima bitişik yazılır. Yani senin şu kelimelerin satır sonuna sığmadıysa, konuşabilirim. Böyle yazarsan yazım yanlışı yaparsın. Böyle yazamazsın. Konuşabilirim. İçinde e-bilmek var, yeterlilik var. O zaman senin buraya ne yapman gerekir? Çizgi, kısa çizgi getirmen gerekir. Satır sonu bizim için çok önemlidir. Bakın bunu yardımcı eylemde de yaptım. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiillerde de arkadaşlar satır sonuna dikkat edin dedim. İşarete dikkat edin dedim. Konuşabilirim. E-bilmek yeterliliktir. Nasıl yazılır? Daima bitişik yazılır. Bu adam ne yapmış? Konuşa demiş. Bilirimi alta yazmış. Demek ki ayrı yazmış. Ayrı yazılırsa yazım yanlışı olur. Burada bir yazım yanlışı var diyeceksiniz. Buna dikkat edin. Buna dikkat edin. Şimdi sevgili arkadaşım, adlarını da hemen söyleyeyim. E-bilmenin adı yeterliliktir. Yeterlilik. Şu yazdıkların içinde hocam en çok hangisi soruluyor diyorsan işte bu soruluyor. En çok bu soruluyor. Hatta dediğim gibi arkadaşlar şarkı sözlerinde de en çok buna yer veriyor sanatçılar. Yaşayamam, dön diyemem, işte ağlayamam, susarım falan filan. Tamam mı? Bunlar arkadaşlar çok sık karşımıza çıkan birleşik yapılı fiildir. Yeterli. İverme, geliver, bakıver, yazıver. Hemen, çabucak anlamı katar. Yani tez. Hani tez vakit gel derler ya. Hemen, çabucak anlamında. Bunun adı nedir? Bunun adı da tezliktir. Düşe yazdı, düşmedi ama az daha düşüyordu. Bayıla yazdım. Haberi alınca bayıla yazdım. Bayılmadım ama az kalsın bayılıyordum. Bayılmaya çok yaklaştım. Düşmeye çok yaklaştım. Ölmeye yaklaştım. Yaklaşma. Sevgili arkadaşlar, e yazmanın adı yaklaşma. Ne çok yaklaştım dedim ya. Öleceğim, ne yapacağım? <laughs> Tövbe yani. Şimdi e kalmak. Aa bak bununla ilgili çok şahane bir bilgim var. Birazdan onu söyleyeceğim. E kalmak. Böyle baka kalıyorsun. Bir süre aynı noktaya bakıyorsun. Dona kalmak. Şaşırıyorsun böyle heyecanla ne yapacağını bilemiyorsun. Dona kaldım diyorsun.
Sona kalan, dona kalır dersen orası ayrı yazım. Birazdan söyleyeceğim. E durmak. Hani siz bunları yaza durun, ben geliyorum. Yani siz bunları yazmaya devam edin. Arkadaşlar siz okuya durun, ben geliyorum. Okumaya devam edin. E durmak. Bir süre aynı şekilde eylemi devam ettirmek. E gelmek. Şu konu yıllardır anlatıla geliyor. Yani yıllardır anlatılıyor. Eylem sürüyor, devam ediyor. Arkadaşlar bunların adına da sürerlilik diyeceksiniz. Zor mu? Bence zor değil. Konuyu anlatabilirim. Anlatmaya gücüm yeter. Gücü yeter ya. Sen de soru çözebilirsin. Çözmeye gücün yeter. Ya da araba sürebilirim. Araba sürmeye gücüm yeter. Gücü yeter anlamı kattığı için yeterlilik bu zaten. Geliver, bakıver, yazıver. Çabucak tez vakitte yapacaksın. Tezlik. Düşe yazma, düşmedi ama az kalsın düşecekti. Yaklaştı. E kalmak, mesela baka kalmak. Bir süre aynı noktaya bakıyor. Siz yaza durun, bir süre yazmaya devam edin. Şu konu yıllardır anlatıla geldi. Hala anlatılıyor, eylem sürüyor. Adına sürerlik diyorsun. Hocam, şunların içinde en çok sorulan hangisiydi? Bu. Yeterlilik. Hatta en çok bu soruluyor da. Bunun bir de olumsuzu çok önemli. En çok bunun olumsuzunu soruyorlar sevgili arkadaşlar. Bunu ben kısa videolarda da defalarca anlattım. İyi dinleyin. İyi dinleyin. Bir fiille, hani fiili neyle olumsuz yaparsınız? Mame ile. Bir fiille olumsuzluk ekinin arasında E ya da A görürseniz oradaki E, A senin e bilmek fiilinin E, A'sıdır. E hocam, bilmek kısmına ne oldu? Olumsuz yapıldığında bilmek kısmı düştü, E ve A'sı kaldı. O sebeple sana soruda bunu ne yapar? Olumsuzunu bunu verir sana. Ya şunu verirse baksana. Bu soruyu çözebilirim. Bunun altını çizse, bunun sana yapısını sorsa, ya en kötü ihtimalle dersin ki bak en şey ihtimal. Çözmek fiil, burada bir fiil var. E bilmek, burada da bir fiil var. Abi iki tane fiil varsa, iki tane fiil birleştiyse buna birleşik fiil dersin. Bunda bir meziyet yok. Ya bunu söylemen gerekir. Bak bunu söyleyemiyorsan sıkıntı vardır. Bu birleşik. Çözmek fiil, bilmek fiil. Abi iki tane fiil yan yana gelmiş. O zaman sana bunun yapısını sorarsam ne demen lazım? Birleşik demen lazım. Bu kolay. Bak bu kolay.
Adamlar o yüzden sana bunu vermez. Sana biraz daha meziyet isteyen, biraz daha bilgi isteyen bunu verir. Bunun olumsuzunu verir. Bak, çözebilirim, çözemem. Çözmek fiil diyeceksin. Mam, mem, maz, mez. Geniş zamanın olumsuzudur. Geniş zamanın olumsuzudur. Fiille olumsuzluğun arasına ne gelmiş? E. Fiille olumsuzluğun arasında gördüğün E ya da A'ya ne diyeceksin? Ebilmek. Yani yeterlilik. Çözemem. Yani çözebilirim. Çözebilirim. Çözemem. Çözmem değil bak. Çözmem, çözmem, çözerim. Çözmenin olumsuzu çözerimdir. Çözemem dersen çözebilirim. Duymam, duymam, duymam. Olumlu yap, duyarım. Duyarım, duymam. Geniş zamanın olumsuzu. Duyamam dersen, duyamam dersen, burası fiil, burası olumsuzluk eki. Şuradaki a, ebilmektir. Duyamam, duyabilirim. Duyabilirim, duyamam. Fiille olumsuzluğun arasına e ya da a geliyorsa oradaki e, a'lar ebilmek fiiline aittir. Diyor ki işte, sensiz yaşayamam, ağlayamam, gelemem, dön diyemem. Yani en çok şarkıda kullanılan bu işte ya. Ya hepsini buna bağlamışlar. Yaşayamam. Arkadaşlar, yaşamak fiil. Burası olumsuzluk eki. Fiille olumsuzluğun arasında ne var? A var. Yaşayamam. Olumluya çevir, yaşayabilirim. Ağlayamam, ağlayabilirim. Gelemem, gelebilirim. Diyemem, diyebilirim. Çok basit ya. Bak sakın yanlış yapmayın, tamam mı? Fiille olumsuzluğun arasında E ya da A görürsen sana bunun yapısını sorarsa birleşik diyeceksin. Hangi birleşik? Kurallı birleşik. O senin fiille olumsuzluğun arasında gördüğün E'ler, A'lar ebilmek fiiline aittir. Bence anladın. En önemlisi buydu. Bunu anladın. Bir soru daha cepte. Bak bu seçeneklerde muhakkak oluyor. Dikkat edin. Altı çizili sözcüklerden bir tanesi şu olsun. Sana bunun yapısı sorulduğunda birleşik diyeceksin, unutma.
Peki hocam, ivermekle alakalı bize bir uyarın var mı? Valla ivermek tezlik bildiriyor, çabukluk bildiriyor. Anlatım bozukluğu yapılabilir. Ona dikkat edin. Nasıl bir anlatım bozukluğu yapılır? Şimdi bu fiil tezlik, çabukluk bildiriyor ya. Bu fiilin olduğu yerde çabukluk belirten bir kelime kullanmamalısınız. Çünkü senin fiilin, ivermek fiili zaten tezlik, çabukluk anlamını katıyor. Geliver. Birden yanıma geliverdi. Anlatım bozukluğu. Yanıma geliverdi diyorsan bu olay zaten birden oluyor. Tez, çabucak oluyor. Birden demene gerek yok ki. Gereksiz sözcük kullandın. Anlatım bozukluğunda gereksiz sözcük kullanmaktan kaynaklanan anlatım bozukluğu diyoruz biz buna. Anlatım türlerinde de dikkat et. Anlatım türlerinde duruluk diye bir başlığı var. Duruluk. Duruluk ne demektir biliyor musun? Gereksiz sözcüklerden arınmış demektir. Kapı birden açılıverdi dersen bu cümle duru bir cümle değildir. Çünkü içinde gereksiz sözcük vardır. Kapı açılıverdi, bu kadar. Birden demene gerek yok. Zaten açılıverdi, birden anlamını katıyor. İçinde gereksiz sözcük olan cümle duru cümle değildir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi duruluk ilkesine aykırıdır? Bakın, duruluk ilkesine aykırıdır diyorsa sana aslında şöyle diyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanıldı diyor. Peki gereksiz neye göre, kime göre? Cümleyi okudum hocam, bence bu kelimeyi kullanmanıza gerek yok. Neden? Neden gerek yok? Bir kere bir şeye gerek yok diyebilmen için onunla aynı anlama gelen başka bir kelime ya da onun anlamını üstlenen bir ekin olması gerekiyor. Aynı anlama gelen kelimeler beraber kullanılırsa gereksiz olur. Askerleri yarı karanlık loş bir odaya aldılar. Yarı karanlıkla loş aynı şey. Beraber kullanırsan anlatım bozukluğu olur. Gereksiz sözcük kullanmış olursun. Bu cümle duru bir cümle değildir. Hepsini anlattım. E yazmak, yaklaşma. Tamam, e yazmak, yaklaşma. Düşe yazdı diyorsun. Bitişik yazıldığını, hepsinin daima bitişik yazıldığını unutmuyorsun. Ve en son sana haberi alınca dona kaldı. Böyle şaşkınlıktan, heyecandan bir süre durmak, dona kaldı. Bak şimdi. Haberi alınca Dona kaldı. Dondu kaldı. Birleşik yapılı bir fiildir. Ama bir atasözü vardır. Nedir o? Sona kalan dona kalır. Burada arkadaşlar dona kalır ayrı yazılır. Bu da karşımıza nerede çıkar? Yazım kurallarında çıkar. Hani mesela tarlada en sonda ürün kaldıysa kırağa düşme ihtimali çok yüksektir, değil mi? Yani sona kalan, fırsatı kaçıran riske girer. Sona kalan dona kalır. Don, kırağa düşebilir üstüne. Anladın mı? Ha, dona kalmak ise böyle heyecandan, böyle ne yapacağını bilemeyen. Heyecandan bir anda böyle dona kaldı. Şaşırdı kaldı, böylece kaldı. Dona kalmak. O birleşik yazılıyor. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Yazım kurallarında sadece altı çizili kelime okunmaz. Cümlenin tamamı okunur. Dadaradan bitti. Kurallı birleşik fiil bitti. Ne kaldı? Bundan sonra arkadaşlar bir de anlamca kaynaşmış birleşik fiil anlatacağım. Ve fiilin yapısı konusunda kapatmış olacağız. Sonrasında ne yapacağız? Sonrasında ses bilgisi tam. Sözcük yapısı tamam. Sizlere bir de noktalama işaretiyle süreci ilerletmek istiyorum. Noktalama işaretiyle devam edeceğiz. Her gün video yüklüyorum. Ne zaman yükler, işte bu konunun devam, çok acelen varsa oynatma listesinden önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Bundan önce geçen sene çektiğim videolarda arkadaşlar daha kısa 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 çekiyordum videoları. Şu anki videolarım yaklaşık işte 20-25 dakika olabiliyor. Ha, bu da sana uzun geliyorsa, bu da sana uzun geliyorsa önceki videolarımdan da izleyebilirsiniz. Başka ne söyleyeceğim? Her şey, anlattığım her şey soru olarak karşınıza çıkar. Boş yapmam arkadaşlar. Bilen bilir. Dersi anlatırım. Gerekli olanları anlatırım. Uzun uzun anlatıyorum diye, yani uzun anlatmıyorum, onu da söyleyeyim. Uzun anlatmıyorum. Kesinlikle uzun anlatmıyorum. Hiçbir videomda ekstra senin zamanını çalmaz. Senin çünkü zamanın çok kıymetli. Anladın mı? Şu an ben senin mesela bir dakika konuştum ya, o bile beni rahatsız hisseder. Ben senin zamanını almam, ben sana dersi anlatırım. Anlamadığın bir şey olursa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar rica ediyorum, düzgün, Saygı çerçevesinde, tamam mı? Saygılı yorumlarınıza her zaman açığım. Ama onun dışında işte lütfen, lütfen, tamam mı? Sonuçta Nazlı hocanızın iki çocuğu, bir eşi, eşi, dostu, akrabası bu platformda onlar da var. Lütfen arkadaşlar, ben işimi yapıyorum, sizler de işinizi yapın, iyi çalışın, konu eksiğiniz kalmasın. Gerisini boş verin. Tamam mı canım? Hadi bakalım, iyi dersler. Görüşürüz.